Alo. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ay ben de sinirlenince bir çirkin <gülüyor> oluyorum <gülüyor> <Yok> yani. <laughs> gerçekten yani. Ama hoş geldiniz böyle adamlara. buyurun. Hayırlı yayınlar diliyorum öncelikle. Teşekkürler sağ olun. Esra ezmeci hocamı gerçekten çok seviyorum. Ay çok Hepimi teşekkür ederim. Çok sağ olun. Dünya tatlısı. Ee, benim şöyle bir sorunum var hocam. Ee, benim şu anda çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Yok estağfurullah. Heyecanınızı azaltalım. Evli miyiz? 26 senelik evliyim Hocam. Hı hı. Aldatılıyor musunuz? 26 senedir sürekli aldatıldım. Son bundan e, 7 sene önce eşim bir bayanla tanışmış. E, bayan da evliymiş. E, ona... 26 yıldır kocanız sizi aynı kadınla mı farklı kadınlarla Ay, mı aldatıyor? Farklı kadınlarla sürekli aldattı. E, ondan sonra... E, 6 sene önce de bir bir yerde bir ev tutmuştu, bir dost hayatı yaşamış orada. Ondan sonra o dost hayat yaşadığı kadın da 2 sene önce onu eve getirdi, imamika falan. Ay Sizin, nasıl yani? Siz... Sizin bulunduğunuz eve mi getirdi? Evet. Ya biz. E... Yani bir, bir dakika anlamadım ya, siz evlisiniz. Evet. Siz evliyken kocanız başka bir kadın getiriyor eve. Evet. Benim, Ona e, değneği nikah kıyıyor. Hı. Ve siz evet. aynı evde mi yaşamaya başlıyorsunuz? Yok ben gittim. Hı. Hı hı, ben gittim. E, şimdi ben size şöyle anlatayım. Biraz heyecanlıyım diye anlatamıyorum. Ben 26 senelik evliyim. Sürekli aldatıldım. Sürekli tartışma, sürekli kavga. Hani yapmasın etmesin. E, evde terk ettim gittim. Ama biz e, doğulu olduğumuz için işte aile de verdikten sonra kızı bir daha geri istemiyor. Ayy. Peki bir soru sorabilir miyim? 26 yıldır sizi aldatan bu adama niye katlandınız? Çok mu seviyorsunuz? Gidecek yeriniz olmadığı için mi? Öncelikle 6 tane çocuğum var benim. 6, 6 çocuk. Tane. Evet. Allah bağışlasın. Allah bağışlasın. Bağış. Amin Allah razı olsun. Peki sizi... Daha yani çocuklar için durdum, katlandım. Çoğu zaman da gittim. Aslında ailem işte çocuklar var falan. Gitti olmaz falan dedi. Geri döndüm, geldim. Kendisi de hani geldi özür diledi, yapmayacağım, etmeyeceğim. Hani çok şey yaptı. Tekrar tekrar devam etti. Tekrar tekrar devam etti. Şimdi bu adam sizi evliliğinizin başından beri aldatıyor, değil mi? Evet. Ben 14 yaşında evli evlendim. Bilmiyordum hiç. Çok şey zaten. çocukken evlilik ah. Aslında kucağında bebek olması gereken bir yerde elinde hmm. bebek olması gereken Gerçek bir yerde oynaması yaşıyorlar. gereken sokakta oynaması gereken bir yerde kadın olmuş. Küçük şimdi, gelin. Evet, şimdi, Bu ülkenin var ya şu küçük gelinler kanayan yarasıdır. Çok, şimdi kültürel olarak da zorluklarını tahmin edebiliyorum sizin için. Boşanmak ah ya, çok zor Vallahi. bazı kültürlerde. Özellikle aile baskısı çok yoğun yaşanıyor. Şimdi yine de gidebilmişsiniz o, o evden. Çok tebrik ediyorum sizi. Ben şu an şunu dediğinizi anlıyorum. Eşim o kadını geri gönderemiyor dediniz, değil mi? Ee, Gönderemiyor hocam. Şimdi e, ben gönderdim falan diye beni çok kandırdı. Gitti dedi. E, ondan sonra işte e, bir öğrendim ki kadın hamile. Aa. Evet. Ondan sonra e, kadının çocuğu oldu. Şimdi kadın ülkesine gitti bir süreliğine. E, çocuğa da bakacak kimse olmadığı için bana getirdi. Yok artık. Çocuğa evet. da siz mi bakıyorsunuz? Şu anda ben bakıyorum ama. E, Çocuğun annesi geldikten sonra ben eşimle de konuştum. Ben bu evliliği bitiriyorum. Daha önce ben boşanma davası açtım zaten yani kadın eve geçirdiği zaman. Hı hı. Ee, arada çocuklar vardı. Çocuklar şimdi okuyorlar, lisedeler. Şu anda lisedeler çocuklar. Peki o, o çocuk da... size ne diyor? Ee, aynı evde yaşıyorsunuz. <laughs> ne söylüyor çocuk? <laughs> Çok küçük çocuk. Sadece yaşımdan. Yeni bir yaşına girdi. Yani yabancı uyruklu biriyle evlendi ve siz bakıyorsunuz <laughs> şimdi çocuğuna. Evet. Şu anda ben bakıyorum ama gelecekmiş. Hani gelsin dedim. Altın çocuğum da seni de dedim. Hayatımdan çıktım. Bir daha da istemiyorum dedim. Hocam ben şunu söylemek istiyorum. Ben sizden önce sizi tanımadan önce hiç doğru karar veremiyordum hiçbir şeye. Ya. Hani bir bitirsem mi, kalsam ben bir yerde artık sonra ne aileme ihtiyaç duyuyorum ne de etrafımda hiç kimseye ihtiyaç duymuyorum. Çok ben mutlu oldum. Ağlayacağım. Ay, çok Vallahi sevindim. Ağlayacağım. Çok mutlu oldum. Yani şu anda da o yüzden kararınızı verdiniz ve güçlüsünüz değil evet, mi? Evet. Kesinlikle. Çok mutlu oldum sizin için. Yani Böyle bir şey vesile olduysam sizi... Ben sizin kitaplarınızı da elimden geldiği kadar okumaya çalıştım. Ee, i̇lk kitabınızı okumadım. Hani 3 üç, serisi üç var zaten. Ben iki tanesini okudum. Ee, su çok iyi geldi bana, enerjime çok iyi geldi, Kendi çok, çok iyi mutlu oldu. Ee, Kitap, o zaman sizde olmayan kitabı hediye gönderelim mi size? Olur hocam. Kararı ben verim var bende. Bir de kadınlar sıcak, erkekler soğuk sever. Sütlü var. Oh, o zaman düştüğünde kalkarsan hayat güzeldir. <laughs> Şimdi tam yeni bir hayat için çok uygun. Evet hocam. Ben Kalkabilecek de... misin kendinde? O gücü hissediyor musun? Evet hocam hissediyorum. Ben tanıdıktan sonra hissediyorum zaten. Şu anda kaç yaşındasın? Ay Bir şey söyleme Yemin oldu. ediyorum şu anda seninle konuşurken yüreğim acıyor. Kaç yaşındasın? 37. Daha gencecik ne kadar güzel bir hayat olacak ömründe. Hocam yani. bir de çirkin bir da değilim. Hani fiziken olsun, yüz olsun, huyu olsun hiçbir şey hiçbir hani ama <laughs> artık bir şey söyleyeceğim. Şunu ne olur kafamıza yerleştirelim mi? Bütün aldatan kadın, aldatılan kadınlar için siz çirkin, eksik, kusurlu olduğunuz için aldatılmıyorsunuz. Karşınızdaki adamın beyni kusurlu. Evet. Bu hep karşıdakinin kişilik yapısıyla alakalı. O yüzden kendinizi hiç kötü hissetmeyin. İnanın siz kendinize değer verdiğiniz için çok daha değerli bir hayata evet. değer gören bir hayatta olacaksınız ben eminim bana buna ki sen, hani bana önceleri işte sen beni bırakamazsın gidemezsin falan işte söylüyorsun bırakmazsın gibisinden Nasıl söylüyordu şimdi ben kararlı olunca bu aklı sana kim verdi diyor sen böyle değildin diyor oh çok Öyle iyi oldu, oldu ona sana bu aklı kim verdi sen bu aklı nereden buldun Tabii ki hocamdan haberi yok bilmiyorum <laughs> yani takip ettiğimi sence bu adam düzelir mi çok iyi mi? oldu Hayır hocam düzelmez. düzelmez. 26 sene boyunca düzelmedi. Bu saatten sonra düzeleceğini zannetmiyorum ben düzenli diye çok bekledim. Ama benim artık ona ihtiyacım yok. Benim elim tutuyor ayağım tutuyor girer bir işe oh. çalışıyorum çocuklarım da büyüdü. Ee, kendi başımın çaresine bakarım. Sana nasıl yardımcı olabiliriz? Ben ne bir akla bir telafi görmek istiyorum ama... E... Ben, benden görmek ister misin terapi? Evet hocam. Ben zaten aradım da çok ücreti çok pahalıydı. Ay Ben, şey ben sana ücretsiz yardımcı olayım olur mu? Allah razı olsun hocam. Olur. Çok teşekkür ee, ederim. Bir dost istersen de ben her zaman yanındayım. Çok çok teşekkür ne ederim. Ne zaman ederim. konuşmaya ihtiyacın olur? Bir dost <laughs> sesi duymak istersen. Evet Güçlü hocam. ol olur mu? daha Hayatının da baharındasın. Da ve hiç kimsenin sana bu kadar eziyet etmesine izin verme. Yani hayat bize sunulan en güzel armağan varsın altı tane çocuğun olsun. Mutlaka Allah onların rızıklarını bir yerlerde saklıyordur. Sen 14 yaşında evlenmişsin, 36 yaşındasın. Hiç sevgi görmediğin bir adamdan e, burada şöyle bir hata da yapıyoruz bak. Mesela ilişkinin en başından beri aldatıyor diyorsun beni. O adama altı tane çocuk vermişsin. Şimdi geriye dönüp baktığında yaptığın hata ne? Bizimle paylaşır mısın? Geriye dönüp baktığımda e, altı çocuk yapmak hataydı birincisi. İkincisi de yani en büyük hata küçük yaşta evlenmek ama onda benim suçum Suçun yoktu. Suçun yok. Hiçbiri o de senin yok ki hatan suçu. değil ki. O senin anne babanın hatası. Bu toplumun hatası. hatası Kültürel olarak baskılanıyoruz. Buna göz yuman kanunların hatası. Şimdi oradaki kültürlerde kadının değerli olmadığı, kadının erkeğin egemenliği altında olması gerektiği öğretiliyor. O yüzden aslında size hem çocuk yaparken sanki çocuk yaparsanız aileler de bunu öğretiyorlar. Evlilik düzelir. Çocuğunu yap evlilik düzelir. Ama şöyle yap evlilik düzelir. Evlilik çocukla falan düzelmiyor. Daha da kötü oluyor. Eğer o adam düzelmeye niyeti yoksa hiçbir şey onu düzeltemez. Ama tabii ki siz kendi varlığınızı kanıtlarsanız, değerli olduğunuza inanırsanız Karşı taraf bir şekilde sizin değerli olduğunuza inanmak zorunda kalıyor. Evet şimdi çok zaman geçmiş ama bundan sonra daha 36 37 yaşındasınız. Hayat sizin için güzel mesleğiniz şeyler getirecek. Mesleğiniz var mı? Mesleğiniz? Alo. Alo. Mesleğiniz var mı? E, mesleğim yok. Ev hanımıyım şu anda. E o da olur. Meslek de yeniden kazanılabilir. Siz ne dediniz? Hı -hı. Ne güzel söylediniz? Elim ayağım tutuyor. Onları evet. da yaparız. Önce ben... şunla başlayalım o zaman. Sizi psikolojik olarak bir güçlendirelim. İnsan var ya psikolojik olarak güçlü olduğu zaman karşısına dağlar çıksa umru olmuyor. Tamam mı? Sizi Esra Ezmeci'ye teslim ediyoruz. Önce Allah'a sonra ona. Esra. Telefonunuzu bırakın. Ben sizi bekliyorum. Bir kızım görüşmek daha sana için. geliyor. Valla gelin. Bekliyorum sizi. Çok teşekkürler. Öpüyorum. Allah Allah zorunuzu kolaylaştırsın. Allah ayağına taş değdirmesin. O altı çocuğun rızkı mutlaka bir yerlerde gizlidir ama o altı çocuğun hatrına bile böyle bir adama katlanmaya değmez. Hep diyorum ya, adamlar ve kadınlar hayatımızda ne zaman değer kazanıyor? Aynı değeri bize gösterdiği zaman. Bir de ben kocamdan aynı değeri görmüyorsam neden kalayım orada? Aynen. Vallahi de billahi de kalmam. Kimse kimseye de katlanmak zorunda kalmam. Hiç de değil. katlanmak negatif bir kelime. İlişki birlikte mutlu olduğunuzda, birbirinize katkı sağladığınızda götürecek. Katlanmayın, katkı sağlayın. Gerçekten böyle yoksa ilişkinin ne anlamı var? Tek başına insan daha mutlu o zaman. Birbirinize katlı ve katkı ve mutluluk vermeniz lazım. Sevgi, sadakat vermeniz lazım. Vallahi çok üzüldüm Hayattan ya. birlikte keyif almanız lazım. 14 yaşında düşünebiliyor musun? Buradan anne babalara sesleniyorum. Ya siz ne vicdansızsınız. 14 yaşında bir çocuk daha kadınlığının farkında değil. Çocuk ya daha, bizim daha çocuk ne 13 olduğunu bilmiyormuş. Daha ne diyoruz. olduğunu bilmeden bir adamın kornunda buluyor kendini. 14 yaşındaki bir çocuk evlilikle, hayatla, çocukla nasıl başa çıkabilir? İnşallah bunları da yıkacağız. Bu Allah, Allah sizin gibi anne babalar olmaz olsun inşallah. Bu toplumun kanayan yarası gerçekten bu yara, bu çocuk gelinler son bulmadığı sürece. Bizim hepimiz yüreğimizden yaralanmaya, İnşallah ağlamaya, hüzünlenmeye devam edeceğiz. İnşallah. İnşallah değişecek. Ay alalım diğer telefonda. da. Alo. Başım ağrı girdi. Alo. Sizden. Alo merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, benim Esra bir sorun vardı ama. Sizi dinliyor Esra Tabii. Hanım. Buyurun. Ee, biz üç haftalık evliyiz ama. Hı <laughs> hı. İkinci haftamda, e, yani ikinci hafta bile değil, ilk haftanın sonunda e, nedense içime bir cürtçe girdi. E, eşimin telefonuna bakma gereği duydum. Hı hı. Ve baktığımda da e, eski kız arkadaşını ben biliyorum hani daha önce de bilgim vardı. Hı hı. Mesaj attığını gördüm ona. Nasıl ne bir mesaj? mesajdı? Evet. Yani, rüyasında onu görmüş ki ya Onunla ilgili hani bir şeyler sormuş. Çok uzun bir mesaj okuyamadım zaten. Yani devamlı okuyamadan kendi eşim geldi Telefonu ona verdim sonra kavga ettik hani büyük bir kavga peki duydun söylediniz mi, mi? Evet, çok e, iyi dinliyoruz siz söylediniz Hı -hı. mi neden eski sevgilile bu mesajı atma gereği duydun diye rüyasında onla gibi şeyler görmüş bizim aramızın bozulmasından korktuğu için ona işte bana ulaşmaması gerektiği için mesaj attığını dile getirdi ama tabii ben buna çok fazla itibar etmedim. Hı -hı. Peki şu evet. an aranız bozuk mu? Yani aranız kötü mü şu an? Yine, yine kötü. Evet. <laughs> Şimdi şöyle bir şey. Öncelikle eşinizi alacaksınız karşınıza ve şunu diyeceksiniz. Daha 3 haftalık evlisiniz. Önceliğimiz evet. bu evlilik yuvayı oturturlar. Bir şey sorabilir miyim? Tabii. Çok affedersin. Tabii. Görücü usulüyle mi evlendiniz? Yok yok. Biz severek evlendik. Yani uzunca bir sürede ilişkiniz vardı. 8-9 yıldır. Ha, maşallah. Bu 8-9 yıl önceki sevgilisi mi? Yani evet 8-9 yıl önceki sevgilisi. Ya 8-9 yıl önceki sevgilisi rüyasında görmüş. Bana ne olur olursa olsun. O onu rüyasında görmemiştir de. Rüyasında gördüğüm mesajı iletişim kurmak için atılan bir mesajdır genelde. O onu rüyasında görmemiştir. Birincisi bu. İkincisi bazen biz birine tamamen sahip olduğumuz hep ben bunu diyoruz ya evliliği tamamen sahip olmak olarak görebilir karşınızdaki kişi. Tamamen sahip olduğumuzda böyle aklımız eskilere başkalara kaçabilir. Siz burada evliliğin size tamamen sahip olmak olmayacağını, herhangi bir yanlışını, bir ilişkisini, bir iletişimini görürseniz bu ilişkiyi bitireceğinizi, bunu bitirmeye hatta karar verdiğinizi, son dakika bundan döndüğünüzü bir daha böyle bir şeyin duyarsanız asla o evde ve o evlilikte ne olursak olsun 9 yıllık ilişki bile yaşamış olursanız olsun o ilişkinin içinde evliliğin içinde kalmayacağınızı ona Öncelikle söyleyin şimdi bu bir adım bir adım yani bir aldatmaya sadakatsizliğe adım 9 yıllık birlikteliğin sonunda olan evlilikte aman şimdi ben işte isteğime kavuştum tamamen elde ettim adımı bu hı hı. o yüzden eskiye böyle bir hatıra bunun bir bedelini önce bir korkutarak ödetin bir daha olursa da orada olmayacağınızı söyleyin şimdi iyi bir şekilde ilişkinizi yaşayacağınızı tekrar bu konuyu açmamanızın sebebinin bunu unutmadı unuttuğunuz anlamına gelmediğini ona söyleyin ama tekrar tekrar da konuyu açmayın. Şey dedi ya Esra daha önce de adamı bir titret şöyle. Bir titretin yani <laughs> bir, bir böyle bir kendine gelsin Biz... evlendir de benden ayrılamaz artıktan. Bir de 8 yıl önce hayırdır ne rüyasında görüyor hani şu olur belki şunu bir derece anlarım. Hani severek birini seviyordur görücü usulüyle evlenmiştir hani bu bile yani... Olması gereken bir şey ama hadi bir derece ama 8 yıl önce 8 yıl bir beraberlik yaşamış, 8 yıl sonunda evlenmiş. 8 yıl önceki sevgilisini ben daha dün ne yediğimi hatırlamıyorum yani. Artık onu gelip Hayırdır? de. Diğer telefonumu da alıyorum. Tamam. Alo? Ha, almıyor muyuz telefon? Tamam peki telefon almıyormuşuz. Telefon bitti. Ee, şeyi seyircilerimiz çok soruyor. Tuzlu sudan bahsettin ya. Evet. Tuzlu suda e, deniz suyu olabilir mi? Biz Yok. özel tuz, tuzlu su yapacağız, yapacağız Deniz suyu bizim istediğimiz ölçü değil çünkü. Biz özel tuzlu su Evet, biz yapacağız. özel yapacağız. Çok insana çok iyi geldi biliyor musun? Enerji nötrleme evet. için falan. Bak, çok çapalama, iyi geldi ama. Çapalama, tuzlu ve tuzlu, su. tuzlu, tuzlu su. su. Ya Esra nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum ya, sana. Bak, ben bugün teşekkür ederim. İki güzel Yol arkadaşımızın, iki güzel kadının hayatına dokundum bugün. Valla çok severek yapıyorum. İnşallah onlara faydam Sım sıkı olur. Sımsıkı sarılıyorum evet, sana. Ben de sana sarılıyorum. İyi ki varsın. Valla sen de Yine iyi gelsin. ki varsın. Bert çok teşekkür Deşelim. ederim. Canlarım benim. Derdinizi kimseye anlatmayın. Uzman psikolog burada. Yaşamınıza dokunmaya devam edeceğiz.